Arkadaşlar merhabalar. Yaklaşık 1500 kilometredir Seres'imle yolculuk ediyorum. Yani alalı 1500 kilometre oldu diyebilirim. Şu an bir düzlükte, düz bir yolda ortalama anlık olarak ne kadar yakıyor aslında onu göstermek istedim. Şu an Eco moddayım ama normali alayım. Şimdi şehir içinden çıktığım için Eco'da kaldıydı. Düz yolda normal sportta gidiyorum. Çok yüklenmeden 75 kilometre hızla ortalama 10-15 arasında dalgalanıyor. Hız limiti de mevcut zaten. 75-80 gidiyorum genelde. 9, 10, yani 15'e kadar çıkıyor. Bu şekilde ben şu an bir küçük kasabadan ilçeye doğru gidiyorum. Bir 20 kilometre bu şekilde gideceğim. Muhtemelen bir %5, %6'lık sadece tüketim olacak. Şu an %69'da. Yani 10 kilowatt 100 kilometrede 10-11 kilowatt ortalama dersek ben bu kullanımda yani çok yokuş, dik yokuşlar olmadığı sürece, PTC çok açık almadığı sürece yaklaşık 400 kilometre şehir içi menzili var diyebiliriz. Tabii kimse %0'a kadar kullanmaz. %25'te genelde ben şarj etmeyi düşünüyorum. O şekilde kullanım yapmayı düşünüyorum. Yani bana açıkçası şehir içinde 250-300 kilometre arası rahatlıkla yetiyor bu şekilde. Tabii bir hız sport alıp bir hızlanma da deneyebiliriz. Bakın şu an 70. Hemen tüketim kaça gaz yapmadım aslında. Bu şekilde giderseniz şu an G kuvvet de gayet güzel. 50 kilowattlara anlık olarak çıkıyor. Ve ayağım gazdan çekince hemen rejenerasyonu başlıyor. Bakın -8'e indi. Ben şu an normal modu aldım. Çok hafif gaza dokunarak hızımı koruyacağım sadece. Bu şekilde yine 10 kilowattlarla devam edeceğiz.